Değerli izleyenler, yayınıma hoş geldiniz. Soçi'de Erdoğan-Putin zirvesinin yansımaları devam ediyor. Özellikle Erdoğan'ın Zengezur konusunu Soçi'de güzel değerlendirdiği ve Fransa'ya ve İran'a Zengezur'u kapattırdığı ortada. Diyor ki Putin'e, eğer onlar girerse ben kimseyi dinlemem, Zengezur'a girerim. Putin bu restleri görünce İran'a ve Fransa'ya Zengezur defterini kapatıyor. Evet, Putin özellikle Türk üssü için süre istiyor. Niye istiyor? Bunu şu şekilde bahane etmiş olma olasılığı çok yüksek. Ermeniler taşkınlık çıkarırlar. Ermeniler burada kışkırtma çoğalır, ateşkes bozulur. Paşinyan ve Aliyev görüşme sürecinde bu olay durumu sekteye uğratır. Tabii ki Rusya'nın işine gelen bir durum. Özellikle Rusya'nın Dışişleri Bakanlarının sözcülerinin sözlerine baktığımızda Türkiye Kırım restini ve birçok alanda Rusya'yı kızdıracak adım atsa da Soçi'de Rusya'nın tamamen güvercin bir politikaya döndüğü görülüyor. Özellikle Aliyev'in İran'la olan ilişkilerde ihtiyatlı, devlet ağırlığını öne alan ve her şeye parlamayan stratejisi meyvelerini vermeye başladı. İran'ın yaptıklarını bilse de düşmanı çoğaltmamak stratejisi güderek İran'ın yaptıklarını görmezden gelen ve zamanı geldiğinde İran'a gereken yanıtı vereceğini düşünen Aliyev'in Ermenistan ve İran paktının bölünmesine yol açacak adımlar atmaya başladığı da ortada. Özellikle Zengezur koridorunun açılmasıyla Batı bloğuna da bağlanacak olan Ermenistan'ın hem bu ambargodan kurtulmak hem Ermenistan ekonomisini güçlendirmek için bu koridoru kontrol şartıyla serbest bırakmak isteği var. Tabii ki Türkiye'nin bu konudaki resti çok. Özellikle Azerbaycan'ın Türk dünyasıyla hiç olmadığı kadar 2. Karabağ Savaşı'ndan sonra bütünleşmesi ve Türk dünyası çalışmalarında artık önemli bir aktör olması bambaşka bir duygu. İran tabii ki çıldırıyor. İran'ın çıldırması doğal. Bunların sebeplerini size önceki yayınlarda açıkladım. Ama özellikle Putin'in Türkiye'nin tatbikatlarına artık ses çıkaramadığı ortada. Laçin'den sonra Türkiye artık tatbikat yapmaz, bir şeyler olmaz diye düşünülmüştü ama Türkiye Nahçıvan'da dev bir tatbikat daha yaptığı gibi yeniden Karabağ'da başka tatbikatlar da gerçekleştirecek. Rusya ne derse desin Türkiye bildiğini okuyor. Erdoğan Putin'e Şuşa'da üs olacak diyor. Putin Türk üssü için süre istiyor. Niye? Hem kendi çıkarları için Türkiye'yi bu yönde yavaşlatmak için bahane arıyor, hem de Aliyev'le Paşinyan'ın görüşme yapacağı zirve öncesinde bunun engel oluşturacağı düşüncesinde.
Evet, Aliyev savaş yorgunu. Yoruldu. Ülke ekonomisi yoruldu. Aliyev Ermenistan gibi olmak istemiyor. Ve ekonomik ve iktisadi anlamda yaşadığı bu sıkıntıyı bir de pandemiyi eklersek atlatması gerekiyor. Bunun için savaş rüzgarını atlatması gerekiyor. Paşinyan'ın da tahriklerden uzak kalması, özellikle bu tahriklerle Azerbaycan'ı kışkırtmaması gerekiyor. Demin de dediğim gibi Aliyev ve Paşinyan'ın bundan sonra izleyeceği akıllı ve realistik politika iki ülkenin de ekonomisine iyi gelecek. Rusya tabii ki su katmazsa, ama ne olursa olsun Aliyev'le evet Paşinyan'ın görüşmesinde Türkiye'nin de gözetimi şart. Çünkü bölgedeki ve görüşmelerdeki spekülasyonu Türkiye önleyebilir. Zengezur aslında bir yapıştırıcı gibi. Evet, Putin şundan vazgeçiyor. Karabağ'da artık iki oyuncu kendi emrinde gibi görmekten vazgeçmeli. Çünkü bu konuda özellikle Türkiye'nin de Karabağ'da olduğu aşikar. Şimdi iki lider bir zirve yapacak. Kısa zaman içerisinde bu zirvenin gerçekleşmesi için teknokratlar, uzmanlar görüşmeler yapıyor. Putin'in iki lideri karşısına çekip hizaya alarak yaptığı görüşmelerden pek bir sonuç çıkmış değil. Çünkü Putin ve Rusya'sı Ermenilere o bölgede taşkınlık yapması için belli bir tabii ki süre verdi. Daha önce görüşmeler neden sonuçlanmıyordu? Toprakların önemli bir kısmına hükmeden, oraları işgal eden, Rusya'nın yardımıyla ve İran'ın yardımıyla işgal eden Paşinyan elini çok kuvvetli görüyor. Azerbaycan ise sahada başarısı o anda göremediği için, yani Azerbaycan bunu gösterme fırsatı bulamadığı için iyice kaçak güreşiyor ve görüşmelerdeki uzlaşmış tutumu şu yüz ifadesinden ortaya çıkıyordu. Aliyev muhatabına baktığında karşısındaki muhatabın aklı Paris'teydi, aklı Moskova'daydı. Evet, Aliyev iyi sabretti. İnanın iyi sabretti değerli izleyenler. Moskova'daki görüşmelerde Ermenilerin Şuşa ve Hadrut istekleri toplantılarında gerginliğe yol açıyor, hala aklı selim davranmıyorlardı. Özellikle 9 Kasım 10 Kasım Anlaşması gereği Zengezur'la ilgili verdiği sözden caymaya çalışan Paşinyan'ın artık bu konuda yaşanan gerginliklerden ders çıkarmaya başladığı da ortada. Aslında diasporadan gelen yardımların ve Rusya'nın da bölgedeki ağırlığını da dikkate alırsak, Rusya bu bölgede kendi çıkarlarına da Zengezur koridorunun açılmasının örtüştüğünü görüyor. Çünkü Rusya'nın ekonomisi bilindiği gibi değil. Gerçekten kara delik gitgide büyüyor. Enerji düzeyine dayalı olan bu ekonomide enerji düzeyi dışında belli ambargolarla ve kendi iç yeterlik kısmında yaşadığı zorluklar ve yaşadıkları İthalat döngüsüyle bu nüfusu beslemek kolay değil. İhtiyaçlara cevap vermek kolay değil. Tabii ki bu yönde önemli bir durum. Yani Rusya ekonomisini düzeltmek için tabii ki belli kaynakları değerlendirmek istiyor. Zengezur'daki hareketlilikten de Rusya faydalanmak ve bu bölgedeki hiyerarşi ve nakliyat ortamından gerçekten önemli bir adım atarak çıkmak istiyor. İşte daha önceden ateşkes görüşmelerinde Rusya'nın bu yanlı tutumunu daha objektif bir statüye geçirmesi lazım. Özellikle ateşkes görüşmesinde Ermenistan bayraklı çiçek koyarsanız Bayramın yüzünü böyle ekşitirsiniz, Bayramın yüzünü astırırsınız. Çözüm olacaksa bile olmaz duruma gelir. Daha önce zirveler oldu. Bu zirvelerde Ermenistan uzlaşmaz ve işgalci tutumu ve bu konudaki tabii ki yaptığı yanlış tutumlar görüşmelerde hep sonuçsuzluğa doğru itti. Ama bundan sonraki süreçte artık Azerbaycan'ın galibiyetle çıktığı bu süreçte, topraklarını özgürleştirmeye başladığı bu süreçte, Ermenistan'ın karşısındaki muhatabın gücünü gördüğü bu süreçte yapılacak anlaşmalardan faydalar sağlanabilir. Zengezur Koridoru bir soru işareti. Özellikle Şuşa'da Türkiye'nin üssünün bulunması ve konsolosluğun bulunması konusu Soçi'de gündeme geldi. Biz artık üs açalım. Bakın sıkıntılar var. Ayrıca Zengezur, Zengilan bölgesinde de üs konusunu dile getirse de İran'ın bu kadar olayı abartmasından dolayı şu anlık Şuşa'da konsolosluk açacağız dendi. Putin de Ermenilerin toplantıyı, yapılacak zirveyi manipüle etme olasılıklarına karşı bunun için süre istedi. Gelen sağlıklı bilgiler bunlar. Evet, Türkiye için işler Karabağ'da iyi gidiyor. Türkiye her geçen zaman kuvvetine ve oradaki otoritesine bir otorite katıyor. Şuna eminiz. Artık Ruslar Türklerin, evet Türk devletlerinin oradaki tatbikatlarına ses çıkarmamaya başladı. Alıştı çünkü güç çarpanı. Çünkü öyle sözler söyleniyor ki Türk'ün gücünü yansıtıyor. Evet, Avusturya Başbakanı'na bir kulak verelim. Aynen arka bahçemiz yani Balkanları süper güç Türkiye'ye bırakmayalım diyor. Evet, tekrar söylüyorum. Aynen şu kelimeyi kullanıyor Kurz. Türkiye düşmanlığıyla, Türkler olan ve İslam'a olan mesafeli tutumuyla ve tahriksel açıklamalarıyla bilinen Kurz, evet şunu cümleleri tekrar kullanıyor. Düşünün, sevmediği bir ülkeye karşı kullanıyor. Çünkü bükemediği bileği öpmek istiyor. Aynen şu kelimeyi kullanıyor. Balkanları süper güç Türkiye'ye bırakmayalım. Evet, birçok kişinin bilemediğini, hala anlayamadığını, Soçi'de Türkiye'nin Putin'e neden bir şeyleri kabul ettirdiğini anlamak için Avrupalı devletlerin başbakanları ve yetkililerinden bunu dinlemek gerekiyor. Evet, süper güç Türkiye'ye Balkanları bırakmayalım. İşte başka söze gerek var mı? Tabii ki yok. Evet, Şuşa'da üs olacak. Putin sadece süre istedi. Rahat ve relax. Evet, Türkiye Azerbaycan tarihi yazmaya devam ediyor. Teşekkürler Türkiye. Teşekkürler Azerbaycan. Bizi izlemeye devam edin. Lütfen bu yayına beğeni atmayı, videonun hemen altında arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.